Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber güvercin vlog çekiyoruz. Yine bizim vlog serimizin devamı geliyor. Görmüş olduğunuz gibi kümeste son durumlar bu şekilde. Yani çayka erkeğimiz her zamanki gibi kızgın. Yani bu kızgınlığı arkadaşlar inşallah yakında geçer çünkü sıkıntı. Neden sıkıntı? Bu yavruya bakmıyorlar arkadaşlar. Ben bakıyorum bu hayvana. Komple yavruluğundan beri bu hayvana ben bakıyorum. Hatta e, güvercin besleme videom var. Onu izlemeyen arkadaşlar lütfen izlesinler. Elle besleme. Bu, bu hayvanı besliyordum orada bakın. Kahverengi dönmeye başladı renkler. Bayağı da büyüdü maşallah. E, kendim bakıyorum zaten. Tamamen kendim. Anne baba bak bakmıyor. Anne babası artık burayı yuva bellemiş ve yumurtlamışlar tekrardan. E, daha sonra diğer beyazları merak edenler var. Beyaz yavruları. Hemen onların o tarafa geçelim. Beyaz yavrularda da şöyle bir şey var. E, büyüdüler tabii ki. Artık kendileri yemiyorlar. Bakın buradalar. Görüyor musunuz? Ufak bir kırgınlık var şu kuşumuzda. Onun da sebebi tamamen e, zayıflıktan arkadaşlar. Yani dirençsiz kaldı. O küçük yavruydu. Ben elimden geldiğince takviye yaptım ama yemediğini gördükten sonra takviye kesince böyle oldu. Demek ki takviyeye devam etmek gerekiyormuş. E, vaktim olmadığı için edemedim arkadaşlar. Yani bu hayvana vaktim olmadığı için müdahale edemedim çok fazla. Ama inşallah kurtaracağız. Şimdi tekrardan bir e, beşli karışım başladık bu hayvana. Kurtaracağım. Dışkılar toparlamaya başladı yavaştan. Yine iştah açılmış. Yavaş yavaş yem yemeye başladı. Ben de yatay yem basmaya tekrardan başladım hayvana. Ee, geri kalan durumlarda neler var? Ya bunun dişiye bir erkek bulamadım. Yani şöyle bir ayarda bakın, bu dişinin ben boğmalardan geldiğini biliyorum. Nereden biliyorsun? Diyecekler, diyecekseniz eğer <laughs> konuşamadım. Şu göğsünde bakın, görüyor musunuz? Kahverengilikler var. Bak, koyu kahvelikler var. Bu boğmalardan gelen hayvanlarda oluyor genelde. Göğüste böyle farklı bir koyu renk tonu olduğu zaman boğma kuşlardan geldiği belli oluyor. Bu saltanet. Saltanet diye geçenlerden. Pardon, ne saltanet ya, uf, karıştı. E, oruçlu olunca işte böyle oluyor arkadaşlar. E, Blondanet bu. Blondonette diye yazılıyor. Blondonet diye geçiyor. E, Türkiye'de de. Neyse şuradan çekelim de girsinler. E, başka diğer kuşlarda durumlar nasıl? Şeyde şunlar yine tekrardan yumurtlayacak. Şu kara kanatın e, kara kanatlı portakal. Üst tarafta da kızışmış bir hünkârı çiftim var. Onların da tekrar yumurtlamasını bekliyoruz. Bakın göstereceğim. Şunlar. Kırmızı bilezikliler. Bayağı kızıştılar bunlar. Şöyle yakından çekelim şunları. Ya şu dişi bak, şu benden taraftaki var ya, bize yakın olan. Bu dişisi çok güzel bir kuş. Yani ee, zor bulunacak bir kuş, öyle söyleyeyim. Erkeği bulursunuz çoğu yerde ama böyle böyle bir ayarda dişi çok zor bulursunuz. Gülü çok büyük. E, tepe hatasız, kuyruklarına kadar hatasız paralı hayvan. Umarım yavruları da iyi çıkar. Şimdi onları saldık.
Bir de önlerine banyo koydum. Şimdi bu tarafa bakalım. Burada sal, sallabaşlarımız vardı. Bakın şimdi. Sallabaşlar da çıksınlar bir görün. Sürpriz olsun size. Sallabaşlar ne alemde diye soranlar falan vardır. Çünkü ondan dedim. Bir bakın. <laughs> Sallabaşlıktan eser kalmış mı acaba? Bir bakın bakalım. Kafa kesme yok. Tüy yolma yok. Jilet atma yok. Yani onu şart gibi gösterenler var yani. Jilet atmak mecburi. Kafasında pis kan var. Yapmanız gerekiyor bilmem ne. Arkadaşlar bunlar boş işler. Hayvana eziyetten başka bir şey değil. Yani o jileti attıktan sonra iyileşme sürecinde bile zaten ee, şimdi banyo vermiştik. Bakın o dediğim sıkıntılı kuşta biraz hıkık da başlamış. Sebebi ne? Kümesin içerisindeki e, tozdan kaynaklanıyor. Şimdi yavrular yavrular bu hani kanat, tele, kanat teleklerinde şey yapıyorlar ya. E, kepeklenmeler var. Onları soy, soyarken ne oluyor? Haliyle haliyle hey maşallah. Bakın yavrular artık yere gaga vuruyorlar kendileri, görüyor musunuz? Beyazlar. Bakın şimdi kendisi artık su içmeye falan da başladı. Ben besledim arkadaşlar bunları. Ben büyüttüm. Ee, güzel de kuşlar olacaktır inşallah. Çok su içiyor yani. Ateşi var hayvanın yani. Bu, bu yavrunun ateşi var arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz var ya. Şimdi yakınlaştıracağım. Şu kuşun ateşi var. Belli, bu kadar su içmemesi lazım. Hatta şimdi bir tane daha içecek bakın. Bütün kursağı şimdi suyla dolduracak. Ben onu kusturacağım şimdi. Ee, sıkıntılı çünkü. Ee, yem yemeyecek muhtemelen. Ya şuna bir erkek bulmam lazım. Şurada gördüğünüz dediğim modern dişi var ya. Erkek bulmam şart oldu. Bakın kızgın demiştim ya erkeği. Yalnız avareler de geziyor ya sağda solda. Bugün pazar, herkes kuş uçurdu galiba. Bayağı sağda solda avare var. Büyük yavru su içiyor yine. Bak şimdi şu yavruyu ben size göstereyim, inceleyelim beraber. Gel gel, kaçma, gel bakayım, gel bakayım. Bakın. Görüyor musunuz? Süper oldular ama inşallah ölmez. Ee, kurtarırız inşallah. Bakın şöyle. Ya yavru olması beni korkutuyor. Daha tüye girmemiş olması beni korkutuyor. Çünkü bu boylarda çok yavru kaybediyoruz arkadaşlar. Yani hasta olduğunda kayıplar çok yaşanıyor bunlarda.
Yani işe git gel yaptığım için hafta içi bunu fazla besleyemedim bu hafta. Sadece hafta sonları yem bastım biraz. E, o haliyle biraz hayvan geri kaldı. Geri kalınca da hastalıkları açık hale geldi. Ama toplarım ya. Ben buna tekrardan beşli karışım girdim. Hali vakti yerine gelmiş biraz. Böyle ayakta duramaz haldeydi bu. Bayağı toplamış ya. Dur güzelim, dur. Dur anneciğim. Şunu şuradan. Hı. Gagasında pislik vardı, onu aldım. O gitsin, rahatsız etmeyelim. Daha sonra da birazdan şu yavruya yem basmam lazım. Yavruyu nasıl besliyorsun diyenler var. Günde iki kere arkadaşlar. Sabah akşam, bu kadar. Sabah akşam bu yavruya yem basıyorum. Tam dolu olacak şekilde kursak. Ee, akabinde yine e, su basıyorum biraz. Yaz ayındayız arkadaşlar. Suyu ihmal etmeyin. E, kümeslerde muhakkak e, büyük suluklar alın ki sıkıntı yaşamayın. O yavruya da o şekilde baktık. Hünkârlar uçuyor ya. Hünkârlar kafasına göre takılıyorlar. Evet, salma işte, sallabaş. Sallabaş. Şimdi şu diğer sallabaşı kardeşimizi de çıkaralım. Gel bakalım. Geç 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 geç. Evet. Salla başlar. <laughs> Görüyor musunuz? Hiçbir sıkıntıları yıkanıyorlar ya. Kendileri yıkanıyorlar. E, sete kalkıp uçuyorlar. Yani daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Emin olun onlardan ben ileride yavru da alacağım. Bakın hiç merak etmeyin. Bu kanalda göstereceğim. E, sallabaş kuştan anaç olmaz diyenler var ya. Onlara yine böyle şak diye kapak olacak. Arkadaşlar yani bilmeyen lütfen video çekmesin ya. Yani bu işten anlamayan, bu hayvanın anatomisini bilmeyen çekmesin. Her şeyin bir tedavisi var arkadaşlar. Her şeyin bir tedavisi var. Bakın, kısırlığın dahi tedavisi var. Kısır kuşun dahi tedavisi var arkadaşlar. Yani bu kanalda daha öncelerinde çekilmiş bu. Ama tekrardan çekeceğim. Ee, yine kamera karşısına geçerek sizlere çekeceğim bunu. Ya kuşlar sürekli uçuyorlar. Şu an bir tane de hünkârı havada zaten. Tek tek başına uçuyor. Bir tane hünkârı var dişi. Ee, şu şeylerden. E, çam kabuklarından. Sürekli uçuyor hayvan ya. Yani açtığım gibi direkt uçuşa geçiyor hayvan. Anlamış değilim sebebini. Hep uçmak istiyor yani. Sürekli uçmak istiyor. Tek başına uçuyor uçuyor geri geliyor sürekli.
Bakın nasıl kık olmuş hayvan ya. Çok sıkıntı arkadaşlar. Bunu çözmem lazım benim. Bunu çözmem lazım. Yoksa kaybederiz bu hayvanı. Ciğerler dolmuş, balgamla doluyor. Salla baş. Salla baş bakın. Bu hayvan salla baş şu anda. Yani inan inanabilirsen. <laughs> Salla baş olduğuna. Yalnız kanatları falan açılmaya başladı bizim bu şeyin. Kırmızı sümbüllüğün. Umarım güzelleşir. Kümeste son durum bu şekilde arkadaşlar. Kızgın kızgın kuşlarımız. Bütün kuşlar kızgın. Bütün kuşlarda e, yumurta yavru var yine her zamanki gibi. Bakalım yine bir yavru yumurta patlaması yaşayacağız bu kümeste muhtemelen. Zaten çaykalar çok hızlı yani, ben anlamadım bu işi. Bayağı yardırdılar gidiyorlar yani. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. E, lütfen videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniyorsanız bu seriyi devam etsin. Like atın, yorum atın aşağıya, her şey atın. E, çünkü ne kadar fazla yorum ve like gelirse o kadar e, videolar yukarıya çıkıyor. Ve daha fazla izleniyoruz ve daha fazla izlenince ne oluyor? Ben daha fazla para kazanıyorum. Daha fazla para kazanınca da sizlere daha fazla para dağıtıyorum. E, çekilişimiz var biliyorsunuz ki. Güvercin çekilişi şu anda sağ tarafta görüyorsunuz. Katılma koşulları yazıyor o videonun altında. Umarım e, hak eden kazanır arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Hünkârı veriyorum arkadaşlar. Hünkârı kuşu hediye ediyorum çekilişte. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.